Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümünde Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Havuzlu Çarşı'da fotoğraf sergisi açtı. Yapılan sergiye Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Yusuf Mansuroğlu, C H P Belediye Meclis Üyeleri, Kadın Kolları, Hatay Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı ve partililer ile Atatürkçü Düşünce Derneği üyeleri katıldı. Havuzlu Çarşı'da gerçekleştirilen etkinlik saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Çanakkale şehitlerinin destanının yazıldığı resim sergisi açılışında konuşan C H P İlçe Başkanı Yusuf Mansuroğlu, on sekiz Mart zaferi de yüzlerce yıldan beri Türk tarihinde gördüğümüz Osmanlı Devleti'nin zaferlerinden birisi dedi.
elli yedinci alaya ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum komutuna uyarak Kurtuluş Savaşı'nın ateşinin fitilini yaktığı gündür. Çanakkale Savaşı, Birinci Dünya Savaşı içindeki tarihin en kanlı bölümü olarak bilinir. Osmanlı Devleti'nin sayısız zafer dolu tarihinde yirminci yüzyıldaki en parlak sayfasıdır. Osmanlı Devleti'ni hasta adam ilan eden emperyalizm, pazar savaşlarında parçalamak istedikleri Osmanlı'yı kendi ittifaklarında istememişlerdir. Almanya sırf ittifak güçlerine bazı bölgelerde savaştırarak bölünen güçler karşısında savaşı kazanmak için görüntüde Osmanlı'yı saflarına çekmiştir. Osmanlı Devleti de
C H P İskenderun Gençlik Kolları Başkanı Mert Yüz ise bugün Çanakkale sadece Türk askerinin değil binlerce kilometre öteden gelmiş askerlerin de yattığı bir şehir olarak tüm dünyaya bu savaşın askerlerin değil emperyalist ülkelerin savaşı olduğunu ilan etmiştir dedi.
Karşıya olan on beşlilerin savaşıdır Çanakkale. bin dokuz yüz on beşten bu yana tarihçilerin, şairlerin, yazarların, film yapımcılarının anlatmakla bitiremediği bir destandır. Genç, yaşlı demeden vatan toprağını düşmana teslim etmeyen o eşsiz ruhtur Çanakkale. Birinci Dünya Savaşı'nın seyrini değiştirerek ülkenin kaderini değiştiren savaşın en önemli ismi eşsiz komutan Mustafa Kemal Atatürk'tür. Askeri dehasını konuşturan Atatürk bu zaferin kazanılmasında büyük rol oynamıştır. Bugün Mustafa Kemal'siz bir Çanakkale zaferi inşa etmeye çalışanlara inat, büyük bir gururla söylemeliyim ki bu zaferin en büyük mimarı Ulu Önderimizdir. Bugün bizim konuşarak ya da türlü etkinliklerle yad ettiğimiz bu kutlu zafer kelimelerle ifade edilmeyecek kadar büyüktür. Askerimizin farkı zaruret içerisinde bir dilim kuru ekmek ve bir tas hoşafla, yırtık askeri üniformalarla gözünü kırpmadan
Yapılan konuşmaların ardından C H P İlçe Gençlik Kolları üyesi Pelin Karamutlu, Çanakkale Destanı adlı şiiri okudu ve Çanakkale Savaşı'nda yaşanılan zorlukları bir nebzede göstermek adına herkese hoşaf dağıtıldı.
Bu topraklar cömert, kutsal bir ateşim ki ben sönmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.
Çektin mi Salih? Kim var? Gel. Hadi. Bunu. Tamam, ben partiye geçeceğim. Partiye geçeceğim.